Size Android televizyonda bütün Türk platformları seyretmenin yollarını göstereceğim. Ev tuşuna basıyorum kumandadan. Şimdi buradan uygulamalara girdim. Ben indirdim. Yükleyebilirsiniz şurada. İnat T V Box indiriyorsunuz, bunu kuruyorsunuz. Ondan sonra televizyona aktarım yapılabiliyor uygulama. Basıyorum şu şekil. Bakın beIN Spor.
Metinden gelen
Yani bunu ücretsiz bir şekilde kullanabiliyoruz.
özellikle Metinden gelen
beIN Spor iki.
hoca zaten
Şu şekil çıkıyoruz abi. Sporu sevmiyorsunuz diyelim. Şöyle diğer bütün Türk platformları var burada. Mesela Exxen T V, Gain, Blue T V, Netflix, Disney, Prime Video, H B O, Tabi, Mubi, Tot. Bir de sinema yayın filmleri var. Mesela şuradan ne açayım? Gain'i açayım. Açtım. Şöyle bu filmleri görebiliyoruz. Mesela şu filmi açayım. Birinci sezon diyor. Şu şekilde açıyor. Şöyle. Yani para vermeye gerek yok. Teknoloji dünyasında yaşıyoruz.